Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır yapmak istediğim bir videoyu çekiyorum. Bugün sizlere kitaplık turumu çekeceğim. Kitaplığım dün iki gün oldu geleli fakat yap yaptıramıyorduk. Biliyorsunuz ki korona var ve evdeyiz. So- Bugün de sokağa çıkma yasağı var. Yarın bayram. İşte bu şekilde bayramda yaklaşmışken canım sıkıldı ve ben de bunu çekmek istedim. Hadi başlayalım. Ufaktan gördüğünüz zaten. Bu arada kamera titrerse benim sorunum değil. Elimle çekiyorum çünkü tripodum yok. Sipariş ettim, o da gelecek. Arkadaşlar burası boştu. Siz de görüyorsunuz. Ben buraya bir şeyler koymaya gidiyorum. Neyse doldurmadım. Burası boş kalsın. Ben buraya her şey ıvır zıvır koyarım. Buldum arkadaşlar ne koyacağım. Bayramda takacağım çantaları koydum. Ben bunları önceden almıştım. İşte bunlar kaldı. Buraya koydum. Neyse başlıyorum. En üstten başlamak istiyorum. Bu şekilde kitaplığın üzerinde böyle bir kutu var. Kutunun içinde hediyelerim var ve bir de kalemler var. Ondan sonra onun altındaki rafta bu şekilde. Burada işte ıvır zıvırlar var. Yani makasım, pergelim işte. Dakstil falan. Burada da Leva'nın böyle A yüz birini aldığımız kalp var. Yılbaşı için almıştık. Ondan sonra bu şekilde kalpli bir süs var ve üç tane böyle sepet var. Bu şekilde çanta var. Buna da fosforlu kalemlerimi koydum. Sonra bu bölüme geldiğimizde hikaye kitapları işte kitaplar var. Burada Nutuk var. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Sonra bu şekilde Kavgam adlı bir tane kitap var. Okumadım yani, bilmiyorum. Burada Anna Gorki'nin bu şekilde bir kitap kitabı var. Bu arada bu ikisi set halinde geldi. Yanlarında bu kitap geldi, göstereceğim biraz sonra. Burada da Notre Dame'ın kamburu var. Tam okuyamıyorum arkadaşlar. Çünkü okumadım bunu. Bu şekilde. Burada da dünya masalları var. Joe'nun maceraları var. İki sene okul tatili. Burada Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan adlı kitabı var. Burada Aşkı Efkar var. Ve yanında Ne Mutlu Türk'üm Diyene adlı bir tane kitap var. Burada da iki şehrin hikayesi var. Burada bir delinin hatıra defteri. Burada da minik serçe var. Bunu B K M'den aldım. Gerçekten çok ucuz. Bir buçuklu tanesi, ondan aldım. B K M'den aldım. Bu, burada Halide Edip e, adı varan bu şekilde Sinekli Bakkal adlı kitabı var. Ve burada Zülkiye Hizmet'in Livane, Livaneli Kardeşimin hikayesi var. Burada kivi kokulu masallar var. Bunu gerçekten <laughs> okumadım. Okuyacağım. Burada Ömer Seyfettin'in ikinci ve üçüncü çıkan şeyinden Bomba ve Beyaz Lale var. Burada Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu ve Babaya Mektup adlı bir kitap var ve şurada da Küçük Prens kitabı var.
Bu benim hatıra defterim. İçine hatıraları koymadım bu şekilde ilk başında stickerlar ve kendi yazmış olduğum şiir vesaire şeyler var. Burada da günlüğüm var arkadaşlar. Neyse koyuyorum. Burada da bayramda dediğim gibi işte tak, takacak olduğum çantalar var. Bunları kaldırırsam boş burası. İşte burada okulda kullandığım defterler, e, soru bankaları ve kitaplarım. Burada e, böyle bunları kullanmıyorum aslında ama burada. Burada da bir tane şey var. Desingin böyle su dönemi bilmem ne bilmem nesi. Ben bunu değiştirdim. Bu şekilde postlerimi ve şeyimi koydum. Ne denir buna, unuttum adını. Bu dolap, burası kimin diyeceksiniz. Burası abimin. En altına abime ayırdım. Çünkü zaten abime vermeseydim iki raf boş kalacaktı. O yüzden abime, abimin böyle. Bu sene üniversiteye gidecek arkadaşlar. O yüzden bu şekilde soru bankaları var. T Y T, Y K S işte. Bilmiyorum, ben bu şekilde soru bankaları ve bir dakika böyle çıkartayım. Bunlardan bir sürü var arkadaşlar. Şu an ben buraya bunları koydum. İşte bunlar vardı. Evet arkadaşlar, kitaplıklarım bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.